Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar geçen efsane bir arsa videosu paylaşmıştım biliyorsunuz. Çok güzel bir oyun çıktı. Evet, uzun zaman sonra biliyorsunuz kameralı görüntülü, e, kameralı görüntülü derken yani kameralı ve sesli <laughs> yani e, video çekmeye başladım tekrardan. Evet, güzel oldu bence, bakalım e, istediğimiz ilgiyi yakalarsak böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Umarım bu da öyle güzel bir oyun olur.
We will be taking off soon. Be prepared.
İyi seyirler diyelim o zaman. Let's go. Bakalım nereye atlayacağım? Tabii ki yine bir school'a atlayayım arkadaşlar. Seviyorum school'u. Hadi bakalım, okul çatıda görüşmek üzere. Ne var burada silah? Kaçmak zorundayım çünkü ağır silah var. Onunla bir şey yapamam. Burada dolu, burası dolu. Oğlum buralar dolu ya. Neyse arkadaşlar, şu ileriden güzel bir silah bulup tekrar bu school'a geleceğim. Burada atlayan var. Bot mu bu? Bunu bırakmam. Hemen leşle başlayalım. Sipte alırım arkadaşlar. Sipte alırım, ondan sonrası gelir. Bunu da kapatalım. Açık kalmış reklam. Abo YouTube kanalı. İleriden fişek falan atılmış. Gireceğim ya, bakalım ne olursa artık. Vardır büyük ihtimal, hala duruyordur onlar burada da. Bak bak bak, adam burada bak. Bir de bir şey diyeceğim. Karşısı bana mı sıkıyor? Ya bu botmuş. Ben bunu gerçek sandım. Buraya gel- gelemez ki gerçek. E bunlar oraya mı geçti acaba? Ne oluyor lan? Nerede school'dakiler? Basayım oraya ya. Bu patlayabilir ama.
Valla riskli bir hareketler yapıyorum ama dur bakalım. Büyük ihtimal e, School'dakiler Tokyo'ya geçmiş. Tamam, tamir kiti var. Güzel. Neredesiniz oğlum? Oda falan mı kırıyorlar acaba? Bize bir aşağıya bakalım, oda var mı? Biz de kırarız. Biz de kırarız. Hayırdır? Ya kırmışlar. Yapmayın ama ya. Oğlum bu botlar nereden çıktı ya? Bu arada arkadaşlar içini boşaltmazlarsa böyle bakın. Böyle bunların içini boşaltmazlarsa sıkıntı yaşarlar, ben söyleyeyim. Bana iki mermi bile yani iki kişi demek. Adamı görüyorum. Buraya mı geliyor lan o? O buraya mı yaklaşıyordu? Sağdaki bayağı yedi. Düşmedi değil mi o? Ah be. Aha camdan girdi. Ulan düşürememişim. Ama o ilerideki düştü. Çatıdaki. Bir enerji basalım, bir kendimize gelelim şöyle. Of. Şu karşıda biri var. Aynen bak burada. Sağda, sağ karşımda var. Büyük ihtimal. Mavide. O nereye atıyor? Şu. Güle güle tekmiş o. Türk kralmış ismi. Yapacak bir şey yok kardeşim. Yani sen onu oyna, onlara oynuyordun ama ben sana geldim bir kere. Hadi. İki mermim vardı. Bunu yemen lazımdı ya. Bak bak bak. Bak şurada görüyorum. Bak buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan görünüyor ama gel gör ki şeyden öbür taraftan görünmüyor. Bunları bassam alır mıyım acaba? Şuradan bassam bunları. Gördü.
Yavaş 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 yavaş. Sakin ol. Sakin ol. Geldim oğlum, geldim. Merak etme, geldim. Ya Arap. Yani Türk olsaydın yine bir şey fark etmeyecekti arkadaşlar. Ben öyle şeyler yapmıyorum. Oynuyorum ben. Arapmış zaten. Lobiye gitti. Şimdi bir enerji daha basacağım. Bunları sandığını almam lazım. Önemli. Çünkü R P G mermim yok. Oraya bir sis atalım. Hadi bakalım. Ee, bu arada tabii School'a birileri geldi. Arkadaki kişi hala duruyor. Arkada biri vardı. Tabii M dördü alırım. Şu arkadaki şeye bakalım. Rakibe. O buralara oynuyor ama. Buraya da biri geldi. Heh, biri geldi buraya buggy ile. Ha, onlar üste geldi. Tamam. Önce onlara bakalım. Misafirlere. Şimdi roketleri falan varsa ölebiliriz. Biraz riskli benim burada durmam. Ya ben şunu yeni M G L'ye alsam mı ya? Şu an bu kullanılabilir. Diğer türlü arkadaşlar yani R P G boş gezdirme manası yok. Bomba atarız daha iyi. Ne yapıyorsun oğlum? Niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Ben anlamadım ya. Ben bu insanları anlamıyorum ya. Öyle bir oyun tarzım var. Basıyorsan bas. Niye geri gidiyorsun? Abi ağır silah bu. Normal, klasik değil ya. Gençler görün de bu hataları yapmayın. Bak buraya bir tane araç geldi. Arkaya. Şu tarafa geçiyor. Neyse bunun burada arkadaşı var mı bilmiyorum ama çok kötü oynadı yani.
Ona sis atmışlar. Bir dakika. Görebilir beni. Sis atılmış. Direkt gitti, güzel. Güzel arkadaşlar. Ya benim biliyorsunuz hiçbir şey söylememe gerek yok. M dört spreyden kurtulamazlar. Bu arada ben burada bir ses daha mı aldım? Bunun haricinde. Evet bir dakika. Bir kişimiz vardı zaten bizim burada. Burada bir kişi vardı. Üstüne bunlar geldi. Dikkatli oynamakta fayda var. Bekleyeceğim biraz. Oha sayı. Abi sayı ne ara böyle oldu? on iki kişi kalmış. Tek mermi. Son mermi. Ben ne, ne oluyor lan? Bir mermi arkadaşlar. Son kalan mermimle aldım onu. Oy. beş elli altı mermim yok bu arada. Adam varmış lan orada. Sen bin bakalım. Oy! Arkadaşlar ya. Of. O neydi ya? Abi camdan kaçır, kaç, kaç, kaçamadı yani adam. Of. Şuradan onun arkadaşı gelmesi lazım school'dan. Bunlar ikiydi. Gidiyor gidiyor gidiyor. Hadi kaçırmayayım o adamı. Kaçamasın. Arkadaşı yaklaşacak herhalde ona öbür taraftan. Gidiyor gidiyor gidiyor. Bak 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 bak. Güzel. Gidemedi. Buradan mı bekle dedi bana acaba? Bak school hala o arkadaşı bence school'daki.
Of be. <laughs> Güzel akıyor. Ya ben var ya. Ben bu mod için doğmuşum herhalde ya. Onun eşi de geldi. Ben şuradaki adamdan biraz çekiliyorum çünkü pusan adamlar her zaman korkacaksınız arkadaşlar. Yatan pusan her zaman oyunu mahveder. Bu arkada bir kişi var şu an yatan pusan. Sabahtan gittim geldim hala buradaymış o. Alan gelecek hala burada. Aa, kart almaya geçiyor. Kart almaya geçiyor. Gördüm adamı. Tamam. Hemen dolduralım. Abo, abo akıyor. Oy, pusan adamı da böyle aldım. Hayır sakın. Hayır sakın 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 sakın. Of çok heyecanlı ya. Bir taneydi o. Bir taneydi. Benim geçmem lazım bu arada. Geçmem lazım. Feci şeyler oluyor. Kula yaklaştık. Sen hala burada mısın lan? Evet hadi. Orada bir var. Dört kaldı. Hadi bakayım. Alan geliyor, hemen uzamamız lazım. Son iki. Oyunu bir almam gerekiyor çabuk. Buradan bırakmam bu oyunu ben. Oy çok heyecanlı yine ya. Vay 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 vay. Hemen şöyle like alalım, like alalım. Like'lar gelsin arkadaşlar. Şöyle aşağıdan like'ları basın. Yorum atın videoya. Nasıldı? Nasıl bir oyun aktı? Hoppa.
Hemen şarjör, şarjör, can. Her şeyimizi yapalım. Garanti alalım oyunu. Bu arada R P G'siz bir oyun oldu ya. Helikopterle yukarı mı gelmişler? Evet, sis atılmış. Yukarıdalar. Kazen. Sen baygınsın dostum. Arkadaşı da orada. Size buradan oy vermek istemiyorum ya. Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşını patlattı, gördünüz mü? Bana atacağım diye. Lazerliyle. Baygın şu an o. Gider mi lan oraya? Hadi. Evet be! Oo, işte bu. Geldi bine bak bine. on yedi, on yedi. Daha on yedi, on yedi. on yediymiş. Evet, on yedinin laneti gelsin. Ya yeter ki böyle gelsin arkadaşlar. Çok güzel bir oyundu yine. iki bin üç yüz yedi hasar var. Ya abicim artık yani açmayın şu modu, kapat yani. Tamam şş, sakin ol. Şş. Güzel bir oyundu. Çok keyif alıyorum arkadaşlar. Yani bu ağır silah modundan aldığım hazzı size anlatamam. Bu yaşanır. Anlatılmaz yaşanır. Ben de yaşıyorum. Evet, başka bir ağır silah modunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.